Oradan solda veya tepeye rafa bak karşıya. Her zaman orta yerin üstüne. Başlamış.
Maden kazası ile ilgili on iki çalışma grubumuz e, devreye giriyor. on iki çalışma grubunun ayrıca saat yedi kırk altı. yüz on iki acil çağrı merkezi üzerinden Tunçbilek Ömerler Yeraltı Ocağı'nda bir acil durum, bir e, maden kazası olduğu ile ilgili bir ihbar aldık. E, bu doğrultuda e, buraya gelerek olayla ilgili işletme müdürümüz ve yönetimiyle çeşitli değerlendirmeler yaptıktan sonra tahlisiye ekibini saat yedi yirmide ocağa e, göndererek orada bir e, tespit yaptık ve e, bir göçük olduğu, göçükte de madencilerimizin, on madencimizin mahsur kaldığı ile ilgili bir bilgi aldık. Şu anda Kütahya İl Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu olarak bu e, olayın değerlendirilmesiyle ilgili toplantımızı yapıyoruz.
Yangın nedeniyle gaz değerlerinde bir yükselme görüyoruz sensörlerimizden. Bu nedenle de buradaki keşif ekibini tahlisiyecilerden oluşturuyoruz. altı kişilik bir tahlisiyeci ekibini olayın durumunu görmek, incelemek, irdelemek, kriz masasına da bilgi vermek amacıyla gönderiyoruz.
Personelimiz, başka Türkiye'de neredeyse hiçbir ocakta olmayan sadece otuz üç tane personelimiz ocakta dolanıp haftanın yedi gün yirmi dört saat sürekli gazında iki adet gaz bulunuyor zaten. Bu gazlardan birisi metan gazı, birisi de karbondioksit. Ocağımızda metan yok ama karbondioksit gazı özellikle kömürün suyla temas ettiği alanlarda karbondioksit ortaya çıkıyor.
Evet Sayın Valim. A ikiye böldükten sonra e, pis havanın e, orada hapsedilmesi, yangının büyümemesi için biz her iki galerimizi de suyla beraber hacmi kapatıyor, siz bu bolluğu da sağlıyor.
Anladım. Hmm. Bayağı
Kazılan malzeme veya göçükten alınan malzeme bant formuyla.
Arama kurtarma ekibi şu an burada. Sismik dinleme yapacağız. Lütfen sesimi duyuyorsanız üç defa sert bir cisimle herhangi bir yere vurun.
Sürekli vuruyorlar abi. Geliyor tam tam tam.
Şeyi alabildik mi?
Abi vuruş sesleri geliyor ya.
Vuruş seslerini aldık değil mi? Ritmik olarak vuruyorlar sürekli. Orada yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sismik dinleme yapıyorsunuz burada.
Evet, evet.
Yani bayağı bir burayı kapatmışsınız gerçekten senaryo olarak ya.
Yani gerçek.
Evet.
Ahmet Bey yaptı, baş mühendis arkadaşımız.
Öyle mi?
Evet.
Estağfurullah.
Ee,
Gerçeği anımsatsın istedi Sayın Valim.
çok iyi olmuş ya.
Elinize sağlık. Güzel olmuş.
Yani arkada arkadaşlar da var yani.
Var var. Gerçekten var.
Enkaz altındakiler, arama kurtarma ekibi şu an burada. Cihazla dinleme yapılacak. Eğer sesimi duyuyorsanız sert bir cisimle üç defa vurun.
Tamam, geçecek kadar açıldı mı?
Açıldı. Açıldı.
Tamam. Seni gördüğüme bu kadar sevinmezdim hiç.
Sabahtan beri buradasınız.
Vallahi ne sabahtan geceden beri.
Arkadaşlar yine geçmiş olsun.
Eyvallah.
İşte arkadaşımızın belinde sıkıntı var. Bacaklarını hissetmediğini söylüyor. Yani bunu biraz daha
Geçmiş olsun.
S D getirdik mi? S D getirelim.
Alacağım.
Bir, iki, üç. Tamam. Hadi şimdi kaldıracağız.
Bir,
Bir, iki, yavaş. İki, üç. Tamam. Devam et. Bir dakika, bekle, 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 bekle. Bu tarafa geldik başkanım.
Hem koordinasyonu görmüş olduk, hem müdahale zamanlamasını görmüş olduk ve eş zamanlı olarak da bunları ölçümledik. Tatbikatlar bize neyi doğru yaptığımızı, nerede hata yaptıklarımızı ve neyi geliştirmemiz gerektiğini öğreten temel olgular. Bu nedenle çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Sayın Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın iradesinin de bu yönde olması. Kağıt üzerinde yazılı her türlü senaryo tatbik edilmedikçe davranışa dönüşmüyor.